Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Bakara suresi yetmişinci ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu dediler. Kimler? İsrailoğulları, Yahudiler. Ne dediler? Üd'u, ey Musa dua et. Kim için? Lena, bizim için. Kime? Rabbeke, Rabbine. Ne için dua et? Yübeyyin, açıklasın. Kime? Lena, bize. Neyi açıklasın? Mahiye, o ineğin özelliklerini tüm ayrıntılarıyla açıklasın. İnne, şüphesiz ki el bekara, inek dediğin hayvan teşabehe, birbirine benzer. Aleyna, bize göre, bizce. Ve inna, muhakkak ki biz inşaallahu, Allah'ın dilemesiyle, Allah dilerse le mühtedün, hidayete erenlerden, doğru yolu bulanlardan oluruz. Sadakallahül azim.